Merhaba değerli dostlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Şimdi e, yeni indikatörümüzü e, tanıtmak için üç tane video çekeceğim. E, birinci videoyu e, hiçbir şeyden anlamayan arkadaşlar için çekeceğim. İkinci videoyu orta düzeydekiler için. Üçüncü videoyu da bütün sarıları kullanan arkadaşlar için e, çekmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle bu e, indikatörümüzü nasıl ekleyeceksiniz e, onu anlatayım. E, ULUDAĞ sayfasına giderek arkadaşlar hemen sabit tweet'teki linki tıklıyorsunuz. En alta inin. Şurada e, favorilere ekle var arkadaşlar. Ben favorilere eklediğim için eklemiyorum şimdi. Favorilere ekledikten sonra e, TradingView'e geri dönüyorsunuz. Hemen göstergeler kısmında favorilere gelecektir. Bakın en üstte ULUDAĞ e, S A R diye gözüküyor. Diyelim ki e, görmediniz yine. O zaman arkadaşlar sizin e-postanız ile, yani telefonda veya bilgisayarda kullandığınız e-posta ile TradingView'de kullandığınız e-posta aynı değildir. İkisinin aynı olmasına dikkat ederseniz bir sıkıntı yaşamadan bunu eklersiniz. Şimdi birinci videomuza dönelim. Evet, gördüğünüz gibi çok karışık bir indikatör gibi gözüküyor ama şimdi biz bunu bilmeyen arkadaşlar için biraz daha basit hale getirelim. Ayarlar kısmından hemen buradaki sarıların e, hepsini kapatıyorsunuz. Sadece iki tane bırakacağız. Parabolik sarı kapattık. Lineer sar kalsın. Lucif'i kapatıyoruz. Sar beşi kapatıyoruz. Triple slow kalıyor arkadaşlar. Bunu da kapatıyoruz. Fast'ı da kapatıyoruz. Burada gördüklerinizin hepsini kapatın. Sadece linear kalsın. Bir de triple slow kalsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz daha sade bir hal aldı. Bunu da hemen haftalığa alalım. Evet, ben hiçbir şeyden anlamıyorum diyen arkadaşlar için biz şimdi bunu biraz daha basit hale getirdik. Şurada gördüğünüz iki sar arkadaşlar. Bir dakika.
Evet arkadaşlar. Bu, bu sarlar arkadaşlar en güvendiğim sarlar. Onun için hiçbir işten anlamayan arkadaşlar bu sarları rahatlıkla kullanabilir. Şimdi gördüğünüz gibi en alttaki iki sar bu iki sar. Genelde haftalıkta, aylıkta, üç aylıkta e, düşüş trendi veya yükseliş trendi olduğu zaman bu son iki sarda biraz takılı, takılıyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi BIST endeksi üzerinde şu an gösteriyorum. Haftalıkta bu iki sara temas ettikten sonra yukarıya doğru çıkmaya başlamış. Bir önceki hareketine bakalım. Bir önceki hareketinde slow'da tepki yapmış. Sonra tekrar düzeltme yapmış. Linear, linear'dan ikinci tepkiyi yapmış. Hemen şuraya gelelim. En alta bakın. Burada da yine son iki sardan dönmüş arkadaşlar. Yani kafanız karışmasın diye sadece siz bu son iki sarımızı kullanacaksınız. Tabi sadece bununla mı? Hayır. Ee, burada biliyorsunuz bir de linear e, T S I var. Şurada e, linear T S I üzerinde arkadaşlar e, kolaylık olsun diye e, size burayı renklendirdik. Linear T S I'yi şurada nasıl kullanacaksınız? Özellikle arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey şurada e, kesinlikle haftalıkta yeşil olsun. Haftalıkta yeşil olması tek başına yeterli değil ama en azından e, haftalıkta yeşil olduğu zaman e, derste kalmazsınız arkadaşlar. Şurada haftalıkta yeşilken günlük veya dört saatlikten bir tanesi daha yeşil ise e, kısa süreli tepkiler yapar arkadaşlar. Ama üçü birlikte, yani dört saatlik ve günlük haftalık aynı anda yeşil ise e, yükseliş trendi başlatıyor arkadaşlar. E, bunun dışında e, sadece parabolik sarı e, bu linear T S'nin hemen altına koyduk. E, gördüğünüz gibi dört saatlikte yedi bin yedi yüz yetmiş dörtte, günlükte yedi bin üç yüz otuz dörtte, haftalıkta yedi bin iki yüzde. Hani e, parabolik sar biliyorsunuz e, bizim en çok kullandığımız sar. Bundan dolayı tabloya ayrıca aldım. Yani grafik üzerinden şöyle acaba parabolik sarın seviyesi kaçta, e, nerede bulabilirim diye düşünüyorsanız hiç gerek yok. Direkt tabloya bakarsanız nerede olduğunu rahatlıkla e, görürsünüz. Şimdi birkaç örnek gösterelim. E, bu e, BIST'te olduğu gibi siz de daha iyi e, anlarsınız. Mesela geçen gün taban taban gelen bir e, gübre taş vardı. Bakın ben de bunu takip ediyordum. E, son iki sarımız Şurada göstereyim size. Evet, son iki sarımız buradaydı arkadaşlar. Ee, bir tanesi yüz yirmi sekiz seviyesindeydi. Diğeri de yeşil olan da yüz otuz dokuz seviyesindeydi. Bakın yüz otuz dokuzdakine temas ettikten sonra yaklaşık kırk T L'lik bir yükseliş yaptı. Siz bu sarı kullanırken iki alım şeklinde düşüneceksiniz. Ve alımları bu sar noktalarının hemen önüne koyun. Örneğin yeşil sarımız yüz otuz dokuz seviyesindeydi. Bu alımı yüz kırka koyarsınız veya en alttaki sarımız yüz yirmi sekiz ise siz alımı yüz yirmi dokuza koyarsınız. Neden böyle yapmanız gerekiyor onu anlatayım. Çünkü bazen bu sarılara iğne atıp temas etmeden geri dönüyor. Böyle olunca da noktayı yana attığı için hareket biraz daha fazla olabiliyor. Bundan dolayı siz ona göre bir ayarlama yaparsınız. Hemen başka bir örnek daha göstereyim size. Penta örneğinde de aynı durum vardı. Bakın Penta'da da e, on birde bir sarımız vardı. Diğer sar da on iki elli seviyesindeydi. on iki elli seviyesindeki sara temas etti ama bir alttakine temas etmedi. E, yükselişi görüyorsunuz. Yaklaşık olarak e, on iki seviyesinden e, otuz dört seviyesine kadar bir yükseliş hareketi göstermiş arkadaşlar. Tabi bu hep alta olmuyor. Üstte de e, direnç e, görevi görüyor arkadaşlar. Hemen e, ona da bir örnek gösterelim. Geçen kriptoda vardı bir örnek. Hemen totalden bakalım. Aylıkta tam bizim bu noktalardan döndü. Evet, geçen gün önce buna temas edip düzeltmesini yaptı arkadaşlar. Ee, daha sonra buna temas edip düzeltmesini yaptı. Gördüğünüz gibi ikisi de çok güzel işliyor. İkisi birbirine ne kadar yakın olursa o kadar iyi. Direnç görevi o zaman daha fazla olur. Şimdi bak gördüğünüz gibi arada biraz boşluk var. Aralıklı düzeltme yapmış. Normalde bu ikisi yan yana olmuş olsaydı tek seferde derin bir düzeltme yaptırırlardı arkadaşlar. Evet. Bence bu iki noktayı yeterince anlattık.